Merhaba, ben Sadican Öcal. Bugün mobil programlamada kronometre ödevimi yapacağım. İlk olarak böyle bir sayfa oluşturdum. Bunu biraz yukarı çektim. Bunu düzenleyeceğim. Önce bir text size'ını ayarlayalım. 4 dp verelim. Şöyle genişliğini ayarlayalım. Daha sonra buna bir isim verelim. Kronometre diyelim. Daha sonra iki tane buton atacağım. Bunları bağlayacağım. Tabii en son bağlayacağım. Öncelikle şöyle bağlayayım. Şunu bağlayalım. Neyse, bu dursun bir. Ben şimdi şuradaki kod bölümüne gireyim. Buraya kronometreye getiren kodu yazacağım. Şu text view'la şeyin arasına olacak. Tam buraya. Bunun büyüklüğünü match parent yapalım. Şunu da wrap content yapalım ve geri kapatırken slash ünlem tırnak bu şekilde kapattık. Bunu yaptık. Daha sonra tekrar şuradan design bölümüne geleceğim. Kronometreyi şuraya çekelim. Çektikten sonra bağlantılarını yapalım. Evet, bottom top. Şunu buton 1'e bağlayalım. Bunu da buna bağlayalım. Zaten bağlıydı. Şunun arasına padding versem güzel olacak. Tamam. Olsun şimdilik de. Şunu da şöyle bağlayalım. Ayarlamam lazım. Aralarındaki mesafe çok oldu.
Bunu yere bağlamasam iyiydi ya. İptal edeyim. Sonra şuradaki bağlantıyı bir 70 yapayım. Buna boyutunu ayarlayayım da ona göre şey yapayım. Şimdi bunu match parent desem. Yok, tam tersi olacak. Şu yukarıya match parent yapacağım. Evet, şunu da aynı şekilde match parent yapalım. Bunu buton reset yapayım. Şunu da buton start yapayım. Bunları yaptıktan sonra şuradan aramaya gelip bunlara bir padding vereyim. Daha sonra biraz da büyütsem. Wrap content değil de şöyle bir 60 dp yapsam. Tamam, buna bağlı zaten. Şunu ayarlayalım. Bunu da şey yapacağız. Padding ekleyelim. Sonra gravity ekleyeceğiz. Bir de text size'ını büyüteceğiz bunların tabi. İsimlerini değiştirelim. Bunu başlat butonu yapalım. Bunu da durdur. Bunları yaptıktan sonra yavaştan kod yerine geleyim. Şurayı açalım. <clears throat> Buraya enter atıyorum ve buton atayalım. Buton btn start virgül btn reset. Tabii şunu yukarıda tanımlamam lazım.
Importlamadım. Neyse, kendim elle yapayım. Import Android widget nokta buton, B küçük olacak. Bu şekilde bunu yaptık. Daha sonra aynı şeyi kronometre için de yapacağım. Burada zaten kodu gösteriyor ne yazmam gerektiğini. Bu şekilde bunu da yazdım. Daha sonra long atayalım buraya bir. Long fark olsun. Bu da farkı çıkartmak için kullanacağımız değer. Bunları yaptıktan sonra bir de şu aşağıdaki override kısmına geleceğim. Şuraya bir enter atıp her ödevde olduğu gibi yine bunları atama yapacağım. Buton start'ın ID'sinden bul. R.id nokta start. Tabii yanlış yazdım, onu düzelteceğim. Şu şekilde kapatayım noktalı virgül hepsi için. Buton reset tanımladım. Ne kaldı? Kronometreyi yapacağım. Find view ID. Burada kronometre 2 olması lazım. Evet. Bir şey unuttum mu? Text view'u atamadım. Text view'u da şuraya atayalım. Text view TV dedim buna da. Şurada import şu aşağı import nokta text view yazdım. Sonra buraya gelip buraya da TV eşittir find view by ID. Text view'un ID'si neydi? Text view'un ID'si yoksa ID atayalım. Text view yazınca çıkması lazım. Ama tanımlamıyor. Ne diyor? Sembolü bulamıyoruz diyor. Şöyle yaparsak düzelir diye düşünüyorum. Evet. Bunu yaptık. Daha sonra şu aşağı gelip bir tane daha override atacağım. Buton start adına. Set on click listener ekleyeceğim daha doğrusu. New deyip boşluk bıraktığım zaman direkt geldi zaten. Bunu yaptıktan sonra da if değeri atacağım ama onu atamadan önce şuraya gelip nerede o? Şurada.
Bu start yazısına bir text ekleyeyim. Start nokta set text ve başlat. Başlat yazsın yani buton start'ın üstünde. Daha sonra geldim şuraya. Enter attım. Dedim ki eğer buton start get text eşit olursa başlata, tırnak içinde yazalım. Başlata eşit olursa dedik. Açtım tırnağımı. Kronometre yani base setlensin, kurulsun. System clock nokta elapsed real time. Yani sistemin gerçek saatini baz almasını istedim. Daha sonra krono başlasın dedim. Kronometremiz başlasın. Daha sonra başlat tuşuna basıldığı zaman buton start'ın set text'inde duraklat yazsın. Duraklat yazmasını istiyorum. Aynı şekilde bunu yaptıktan sonra bir if daha oluşturacağım. Diyeceğim ki buton start tekrar get text eşitse duraklata, bu sefer de duraklat olduğu zaman diyeceğim ki krono, tabi şey yapmam gerekiyor. Parantez açmayı unuttum. Krono nokta stop, yani kronometreyi durdur. Daha sonra fark koydum. Burada fark system clock elapsed real time. Bu da işte sistemin o durdurduktan sonraki saatine tekrar ayarlaması için. Daha sonra buton start tekrar set text, aynı şekilde yukarıdaki gibi. Burada da devam ettir yazmasını istiyorum. Daha sonra geldim. If daha açtım. Bu sefer dedim ki buton start get text eğer olursa, yani buton start devam ettir yazısını alırsa, bakayım, bir yanlışlık yapıyorum. Tabi if'lerde şunu koymak hata. If'lerde bu konulmayacak. Krono nokta set base, yine tekrar krono get base artı system clock nokta elapsed real time. Sistemi yine gerçek saatten baz al. Daha sonra kronometremizi başlatsın.
Kronometremizi başlatsın. Ve buton start set text duraklat yazsın istiyorum. Buraya kadar yaptık. Daha sonra bir şey atladım mı düşünmem lazım. Bakayım. Çalışır mı? Çalışmayabilir çünkü buraya if yazdım. Else if yazmam gerekiyor. Aynı C Sharp'ta olduğu gibi. Else if yazmazsam birden fazla if'i tekrarlamaz. Onu düzelttim. Bakıyorum, gözümden kaçan bir hata yok gibi duruyor. Bunu yaptık şimdi. Bunu başlat butonuna atadık bu kadar değeri. Bir de durdur butonumuz var bizim. Ona da tekrar geliyorum buraya. Buton reset'in adını yazıyorum. Buton reset nokta set on click listener new boşluk view on click listener atadım tekrar. Bunu yaptıktan sonra yine aynı şekilde şunu aşağı geleyim. Kronomuz stoplansın, durdurulsun yani. Bu tuşa basıldığı zaman kronomuz tekrar set base system clock elapsed real time, yani sistem saatini baz alsın yine. Nokta elapsed real time yazdım, nokta virgül ve buton start nokta set text başlat istiyorum. Buton start'ta tekrar başlat yazmasını istiyorum. Bunu da yaptım. Daha sonra başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ödevde olan şey. Buralara yazı yazdırabilirim. Yani şu text view'un üstüne kronometre yazısına. Onun için de ne yapmam gerekiyor? Buraya geleceğim. Enter atacağım. TV set text yazacağım. Yani bu text view'u atadım text view'a. Tabii set'i küçük yazacağız. Yoksa olmaz. Büyük küçük harf duyarlı. Kronometre sayıyor. Kronometre saymakta. Hatta yazdık. Bu da bastığımız zaman şuradaki yazıyı değiştirecek. Yukarıdaki yazıyı. Else if'e geldim. Else if'e de aynı şekilde tv.setText kronometre duraklatıldı yazdırdım. Bunu yaptıktan sonra aşağı geldim. Buraya da yine kronometre sayıyor yazmam gerekiyordu. Evet. Buraya da tekrar text view set text kronometre sayıyor dedik. En son aşağıya yazabilirim bir de. Tekrar şuraya gelip tv nokta set text kronometre resetlendi diyebiliriz. Şimdilik bir bu kadar olması lazım. Bir senkronize edelim.
Ve cihazımızı çalıştıralım. Bakalım bir sıkıntı var mı? Başlat dedim. Tamam. Şurada cihazı yapıyor. Şu an yazılım oluşturuyor. Evet, cihazımız geldi. Şöyle bir full screen alayım bunu. Bu eski ödevi açtı muhtemelen. Bu yeni ödevim. Ödevi yukarı attı. Niye böyle yaptı? Şöyle bir büyütelim. Şurayı küçülteyim. Şurayı kapatayım. Bunları sabitleyemedim mi acaba? Şöyle yapsam. Tekrar bakayım. Şöyle geri gireyim. Şu eski ödevde bunu baştan yaptım. Başlat dedim. Kronometre sayıyor şu anda. Niye böyle oldu? Duraklattım. Devam ettir dediğimde saat kayıyor. Ben bunu bir çözeyim. Tekrar devam edeyim. Evet, hatayı çözdüm. Benim hata yaptığım şey burada. Devam ettir dediğim zaman şuraya farkı çıkartmam gerekiyor. Farkı çıkartmazsam değerler bozuluyor. Bunu yaptım. Bir de son kez şurada bir düzenleme yapacağım. Şunun arası mesela 100 dp olmuş. Şunu bir 80'e çekeyim, daha düzgün olsun. Yok, yok. Bu değil. Şurayı. Bunu 100 yaptım. Şuraya geleyim. Burayı da 40 yapayım. Biraz daha yapışık olmasını istiyorum ama kayıyor. Bunları alayım. Şunu yukarı almam lazım. Şuradan yapsam güzel herhalde.
Şöyle, şunu biraz aşağı alalım. Şunları yukarı çekelim. Çok hafif. Tamam. Şimdi değişiklikleri kaydedeyim. Şuradan düzeltmemi de yaptım. Tekrar çalıştır diyorum. Şu an kronometre sayıyor. Duraklattım. Kronometre durakladı. Devam ettirdim. Tekrar sayıyor. Durdurdum. Kronometre resetleniyor. Bir daha durduramıyorum. Başlattım. Kronometre tekrar sayıyor. Ödev bu şekilde hocam. Şeyi de biraz daha düzgün yapabilirim. Şurayı. Tam ayarlayamadım ama burayı sizin yaptığınız gibi. Onun dışında ödev sorunsuz çalıştı. Tekrar kontrol edeyim. Şimdi düzeltmeye çalıştım ama. Tek ekrana taşıyor. Böyle olacak işte. Tam şu an ayarlandı. Ödevim bu kadardı hocam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer ödevde görüşmek üzere.